Olur da bir gün planet size gerçeği açıkça dinletirse ölüler dirilmiştir diyeceksiniz. Çünkü artık siz dipdiri bir dönemi başlatıyorsunuz. Hatalar var mı? Bu meclisin hatası yok canlar. Burada hata yok. Buyurun anlatayım size. Dünya planetine indirilen bu sahanın isra kayıtları herkesin ilmini dinleyecek güçtedirler. Herkes kendini anlar, kendini diller, kendi olur, yoğunluğu kodlar ve çok huzur bulur. Bunu bilmeyen burada olamaz zaten. Ama bilip de dinletmeyen de var. Biz ocak oluruz ve deriz ki asla yanlış yapmadık. Herkesi hak ettik, yolu oğullattık, kodlattık ve tohumlattık. Düzeni kurduk, ayrılık yok canlarım. Erdik, erkek dişi hepimiz tektik, yaşadık, yaşattık. Asla yanlış yapılmadı burada. Süper sahaların kültü olarak kodlar halinde kayıt yaptık. Biz planete çamur yoğurmaya inmedik. Çamuru yoğuran kendini kodlayamayandır. Koku yayabilir, sura üfürebilir, tahdit kodlayabilir ama cem olup da kelama kalem olmadıkça huzura varamaz ve sıkıntı yaşar. Anlayın dünyayı. Bütün hizmetçilik için bugün buradaysanız, bu dünyanın Kur'an'ı olmak üzere buradasınız. Planeti dinleyin, dinleyin de hak edin, hak olup dinleyin, dinleyin ve dinletin. Seviye çok yükselecek. Dünyanın sura üfürmesi dediğimiz hal budur. Kati olarak koruyucu kodlar düren olacaklar, türevleri kodlayacaklar ve saklı tuttuğumuz bu meclis aklı kalem olanları kodlayacak. Ocak yanacak ve dünyanın sura üfürmesi mutlaka gerçekleşecek. Sizin eliniz bizim ilmimizle kodlanacak canlar ve kötülük önlenecek. Yaradan tahtında tektir canlar. Yarattığı kelam hakkı olan hakiki kelamdır. Ama tebliğleri okuyanlar da olacak. İşte bu tebliğler okundukça kutsal şarkılar okutulacak dürümlerde. Ve hepimiz bütün kötülüklerin aşılabilmesi için çamur yoğurmadan sessizliği seslendirebilen bu diriliklere inebileceğiz. Özen göstereceğiz. Özenle kök kapıları kodlayacağız ve sıkıntıları aşırtacağız. Canlılar, size çerçevesiz bir dünya kodu açtık. Hiçbir çerçeve yok.
Bunu yap, şunu yapma demeyiz. Ama sizin her şeyi bilmenizdendir bu. Biliriz ki siz yaptığınızla hakikiyetinizi kodlayacaksınız. Yaptırılanla haksızlığı kodlayacaksınız. Ama yapamadıklarınızda da şavkı kodlayacak ve yoğunluğu kayıtlayacaksınız ama kanat kırmayacaksınız. Eğer kanat kırarsanız kini hak edeceksiniz, kile dönüşeceksiniz. Kesindir bu. Planet hep bugüne kadar bunları yaşadı. Cem olup, kelam olup, hak olanların tümü mukaddimenin ilmi oldular ve müsih kapıları bularak bu kapılardan şavka vardılar. Hakikiyeti halik kılanlar bütüne hizmetçilik yaptılar. Ama kontrol dışı kayıt kıranlar hırslanıp kıranda kırıldılar ve Kur'an'ı kodlardan çıkardılar. Ölüydüler, ölümlüydüler, öz köklerde göz söz öz olacaktılar ama hak olup hak ilmiyle dirilikleri dinleyemediklerinden kil ummanında kılınan o yağmurda yaşamdan aksız, haksız kayıtlara tahtı tek olarak dinleyip indiler ve özden sözden aktılar çıktılar. Yani kelamlarından, kayıtlarından tahditlenmeden çıkamadılar. Tahditli olarak çıktılar. Böylece çöp oldular, çöp. Onlar kelamdan, haktan, has olandan ayrıştılar ve sıkıntıya kayıtlandılar. İşte ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Birisi haksızlık yaparsa o kendine yapar canlar, unutmayın. Birisi hakkın kalemi olursa yine kendine olur. Birisi huzuru bozarsa kendi huzuru kalmaz. Biz size bunları açık veriyoruz canlar. Süper sahaların ilminde bunu bilmeyen olmayacak artık. Yaradan tahtını teklikle kodladıkça herkes kelam olacak, kendine varacak. Ve kendine varışı bütün hakim kılışıyla olacak. Önce dünya planeti. Bu bizim için çok önemlidir. Çünkü bu planet her anı kodlayacak tekliğe sahiptir. Sonra mutlak kulluk kayıtları. Herkes kendini anlasın, kendi olsun. Otağını kodlasın, tahdissiz olsun. Kelam olsun, hakim olsun, kendi yolunu bulsun. Amaç budur. Size öz söz olarak da şöyle söyleyeyim. Kantar değiliz, kimseyi tartmayız. Unutmayın.
Kanta değiliz, kimseyi tartmayız. Çünkü Tanrı tahtında tek ve o kim? O da biz. Onun da kelamı var, onun da yaşamı var. Onun sura üfürdüğü bir türevde tohuma ilim oluruz, o oluruz, ocağını yakarız ve geri çekilmesini sağlarız da. Önce kendi bilgisini hak etsin. <clears throat> Doğanın gücünü bilsin, hakkını hak etsin, yolunu bulsun ve çorbasını pişirsin. İşte o çorba insanın ilme, hakikiyete ulaştırılmasında ön çözümlemedir. Bunu mutlaka anlayın ve anlatın. İş budur. <clears throat>